Bugün Brawl Stars'a yepyeni bir güncelleme geldi. Arkadaşlar Brawl Talk videosunu çekemedim ama çok mutluyum. Yine de işte COLLETTE kanka geliyor. Arkadaşlar böyle kim mesela Emze, Koçingel, süper hayranıyım. Hatta benim dükkanımda var kendisi. Bunu deneyelim.
Did someone here unfollow me?
Şöyle arkadaşlar çok güzel bence. Arkadaşlar deneme alanında değiştiğini görüyorsunuzdur. Soka ama arkadaşlar detaylar her zaman. Burada biletler var. Arkadaşlar bir de şurada şey yaparsanız, girip çıkarsanız orada şey gözükeceğiz. Saat. Onu ben göremedim saati. Ama siz videoyu durdurup görebilirsiniz. Geri alın. Bakın. Sonra maç da atacağız tabii ki. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar böyle botları kapatabiliyoruz. Mesela bu botu kapattım. Bu botu aç, açıp kapatıyorsun abi. Çok iyi. Burada yeni haritalar. Yeni harita demeyelim. Bunlar eski haritalar. Hatta ben e, kafa dersinde çok iyiyimdir. Bunu bilmeyen yoktur yani. Ara mağarasının e, çok sevildiğinden dolayı Supercell kaldırmadı. Para var lan. Haritada para var. Arkadaşlar bir tane ödül avında şey var. Neydi o? Nerede? Mor Cennet. Abi nasıl harita anlamadım ama gayet iyi. Burada Piper Show yapılır. Taş Taşkını. Kaya Savaşı. Kaya Savaşı'nı çok sevmem. Ama Taş Taşkın'ı severim. Arkadaşlar çıkalım. Sprout'a bakalım. Sprout'ta da bir yenilik var. Nerede Sprout ya? Benim Sprout'um ha, en yukarıda, ben neden altlara bakıyorum? Bakın abi, efso ötesi efso. Arkadaşlar başka ne vardı? Hmm. Gelelim gelelim. COLLETTE biliyorsunuz. Hemen deneyelim. Abi ben onun hakkında da şey yapacağım. Arkadaşlar orada yeni bir animasyon yayınladı Supercell. Arkadaşlar. Bu şeyde de arkadaşlar bir yandan deniyorum. Bu Animasyonda Colt bir animasyon izliyor ve bu ben miyim kelimesini diyor ve kendisi oluyor çünkü orada onu bir şey yakasına bırakmayan birkaç karakter görüyor. Hatta arkadaşlar öyle işte herkes de ki ya bu hediye dükkanı nerede diye arıyor. Aksi aramayın. Mesela sen dediğin bilmem Spike'ın e, şeyleri hediye dükkanından alınmış şeyler. Anla, bunu anlamayan da vallahi helal olsun. Bir de arkadaşlar öyle tabi e, iki de yarım saattir de deniyor. Arkadaşlar ultisini görüyorsunuz, çok feci geriye dönüyor. Öyle vuruşlar iyi gayet. Arkadaşlar şeyi de böyle görüyorsunuz. Yakında geliyor diyor. Brawl Pass'ın bitmesine zaten çok az kalmış. Arkadaşlar sesi dinler misiniz? Abi Clash Royale'deki sese benzemiş ya. Başka ne var? Maskeli Spike. Burada Sprout gözükmüş. Şimdi gelin bakalım. Sprout'u koymuşlar örnek olarak. Gayet iyi bence. Başka he, tik gibi şey. En bizim bir şey yok. sekiz bit. Şarj ne abi? Bu ne kadar kötü bir ya. Ben bunu kullanırım. Yani o kadar. Artık sekiz bitin oyununa girilmiyor. Bakın. Tik'in şuralarına bunlar eklendi. Arkadaşlar bazıları ki daha yeni eklendi şu bu onun burası. Abi abartmayın, gözünüzü seveyim. Ben bunu yıllar önce kaç yani yıllar önce demeyeyim de başladığımdan beri görmüştüm lan bu ne demiştim. Dynamite'da değişiklik yok. Jesse. Abi gözlerine kurban, ne yapıyorsun sen? Sen Colt'ta değişiklik yok. Bir de Jesse'nin dişleri eklenmiş galiba. İşte El Primo'nun şu aksesuarı benim kulağım buydu. Rico'nun arkasına bir şey geldi bakın. Bak bunda yok. Buna daha eklenmemişler. Ama kanka ben de bunu maçta keşfettim. Arkasında bir şey gördüm. Merak ettim ya. Bu ne dedim. Arkadaşlar başka maça gidelim anlatayım. Bence gayet güzel bir güncelleme olmuş. Hatta burayı da görüyorsunuz. Arda arkada Mike falan var. Kutular önemli. Artık bazen beş bin oluyor. Bazen beş bin beş yüz, bazen altı bin. Mesela ben Kar'la girdim. beş altı binde sonra gittim. Ee, Jacky ile girdim. Çünkü kaybetmiştim. Jacky ile girdim. Bu sefer de beş bin beş yüz canları vardı. Öyle bir şey var. Abi bak şunu gördünüz mü? Şöyle şöyle içeride. Arkadaşlar bu bilinmiyor yani. Supercell şöyle bir şey yaptı. Bu ikinci galiba öyle. Arkadaşlar Supercell e, bazı isimlerinin gerçek oluyor. Mesela benim Alper'i gerçek. O yüzden bazen isimlerini şey yapmıyor. Orada gerçek adam kullanmıyor. Biz mal gibi gerçek adamımızı yazıyor. Vallahi yani mal. İsmi adım Alper yani. Daha kötü onun hacklik yapmıyor. Arkadaşlar e, bu almaya almaya arkadaşlar bu da bir yenilik. Görün. Artık hızlı geçiyor böyle. Arkadaşlar ben maç atayım. Siz de beni dinleyin arkadaşlar. Bunu da söyleyin. Arkadaşlar demek istediklerim şöyle. Aslında bu benim baş hesabım. Bir tane Hacker Alper altı hesabım vardı. Bizim mahalle şey yapıyorduk. O, onlar da kapışıyorduk. Tamam arkadaşlar. Kapışıyorduk, dostluk maçı, kupa kasma, üçlü, savaş topuymuş, buymuş, şuymuş. Sonra bir gün ne oldu biliyor musun? Benim tabletim bozulmuştu. O yüzden telefonda oynadım. Sonra tabletimi tamire götürdüm. Yeni ta- e, olmamış. Yeni tablet aldım. Tamam mı? O yüzden yeni hesap açtım. Sonra o yeni hesabım Alper işte bu hesap. Sonra onda kasmaya başladım. Kastım kastım. Telefonumdakini sildim. Tamam mı? Öyle. Sonra telefon yükledim. Evet yani. Oynuyordum. Sonra işte böyle oldu. Yani aslında o hesapta on yedi bindim. Çünkü o hesap şu an iki binlerde. Hatta üç bin yüz belki. Hatta üç bin. Ama bunda da beş yüz, altı yüz, yedi yüz, yedi yüz, altı yüz kupa var.
Hey, leave me alone!
iki binden yedi yüze kadar kolay da sonra kaldı.
Why I order?
Seriously?
Videodayım ne? Biraz sessiz olun. Şimdi bir maçtan sonra kutu gelecek. Ay pardon. Elim kaydı yine. Arkadaşlar şu iki kutuyu mu alsam? Emz'in başa çıkmaya çalışsam. Emz'e başa çıkamıyorum. Bir koltuğa başa çıkıyorsun ya. Bana ne? Salın beni, sal beni, sal beni. Sal beni, al beni, sal beni, al beni. Çikolata var ya, al beni, al beni, al beni. Alma beni lan, alma, kesme. Şarkı Jack. Arkadaşlar yani bu videodan da bu kadar mı olsun? Bilemedim yani. Bir şey çıkmadı. Yeni karakter iki bin on altı saat kal. <laughs> iki bin on altı saat ne ya? iki gün on altı saat o. Bilemedim. Bunlar yeni. Aa, Nita'yı bu. Nita Max abim. Abim Nita'yı da maxladık bu bölümde. Çok güzel oldu ya. Gerçekten güzel oldu. İşte burada Brawl Stars Colette diyor. İşte burada görürsünüz, orada Spike falan yazıyor. Yo senin ha bak böyle. Bak gösteriyor ya. Sonra Spike açık ya bu. Lan Spike açık oğlum görmesinler. Ha diyor ve atıyor defterini. Yani Spike açık arkadaşlar bu karakter. Ha bak arkadaşlar Tar oldu. Colt oldu. Hmm. Arkadaşlar benim çek o tik oldu. İşte benim çektiğim Brawl Stars hepsi. Benim çektiğim bu şeyde hepsi geldi. Hepsi geldi. Yani oynayabilirsiniz. Spike yazıyor bro. Nasıl bir şey bu? Bu videonun bu kadar olsun. Sizi seviyorum. Unutmayın bunu. Abone olun, like atın, her şeyi yapın. Hadi bye. Hadi hadi. Hadi videoyu kapa hadi. Like atın ha. Bak. Nita Max'lama ve Colette aklına. Hadi hadi hadi. Ha bye bye.